Ben Kütahya Gediz Atatürk Ortaokulu öğrencilerinden İbrahim Alp. Projemizin adı Uçan Göz. Projemiz amaçları yangını daha kısa sürede tespit edip merkeze bilgi göndermek.
Ben Mustafa Gümüş, Atatürk Ortaokulu öğrencisiyim. Bu Uçan Göz projemizi ilk önce okulumuzda geliştirip sonra ilçemize dağıtıp sonra Kütahya ilimizde
Ve tüm dünyaya.
Kütahya ilimizden Türkiye'ye ve tüm dünyayla buluşturmak.
Var mı senin söylemek istediğin İbrahim? O zaman senin söylemek istediğin bir şey yoksa ben devam edeyim. Yapacağımız projede diyelim ki drone'umuz var. Drone elimizdeyken hiçbir şey göremeyebiliriz aslında. O bize sinyal vermeyeceği için. Fakat uçan göz ile yapacağımız etkinlikte, projemizde bir algılayıcı sistem ile dumanı algıladığında komuta merkezine haber vermiş olacak. Şöyle bir şey düşünün. Elinizde drone var, kafanızı yan çevirdiniz ve hiçbir şey göremediniz. O anda ne kaybedeceksiniz? Yanan binlerce hektarlık bir alanı çok kısa bir sürede kaybedebilirsiniz. Hemen algılayıcımızdan ses geldiğinde, bir uyaran geldiğinde ne oluyor ki diye acaba telefonumuza baktığımızda yangını görmüş olacağız. Böylece uçan göz ile yangınları kısa sürede söndürebileceğiz. Teşekkür ederiz.